Evet arkadaşlar. Samira Top çok istendi. Doğusuz istendi bir de. Yani jungle'da olunca ben de yaparım lobisi gelmeden. Biz de hemen jungle'sız Samira Top'u çektik. Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım nasıl bir oyun bizleri bekliyor. Hep beraber göreceğiz. Kayle var karşımızda, iyi bir şey. Poppy olsaydı yine iyi bir şey olurdu. Yani dövüşeceğiz. Dövüşeceğiz ve amacımız yakından dövüşmek, kılıcı kullanmak. Fazladan 10-15 kaç vurursa vursun işimizi görsün, kurtarsın. Kibirli build yapacağım. Klasik zaten biliyorsunuz. Zor bir komp bu arada Samira oynamak için. Warwick'in 2 CC'si var. Triss'in ultisi var. Poppy zaten hem alana sokmuyor hem ittiriyor. Hem ultiyle ittiriyor. Kayle zaten kill aldırtmayacak. Reset alamayacağız o yüzden. Zor. Yani Kayle'a karşı her çar yener bence ya. Level 1'i falan. 2'yi de yener gibi duruyor. Yakıncı değilsen Kayle'ı yeniyorsun bence. Yakıncıysa ama Kayle garip bir şekilde iyi dövüşüyor yani. Ölümcül tempo falan girip Kayle'la Darius kesen adamlar gördüm ben yani. Yabancılar shortsları mortsları çıkıyor. Ya garip. Ben de şaşkınım yani. Nasıl kesiyorsunuz lan bu çarla diyorsun ama kesiyorlar bir şekilde. Şimdi garip tarafı girdik çıkışımız yok. İyi dövdük ama. Harbi iyi patakladık bunu. İyi dövdük. Warwick geliyor olmasın lütfen. Çünkü gank'e yapabilecek bir şeyim yok. Draven değilim, hani ikisini de kesemem. 4 olacak. Canı birazcık dolacak. Dolmadan şöyle bir 70-80 vuralım. Zaten artacak canı. Bunu keseceğiz şimdi. Bu wave'le gelirse kesiyoruz. Bakalım gelecek mi, base mi basacak? Base bastı. Mantıklı olanı yaptı. Keseceğimizi anladı. İyi oynuyor çocuk bu arada. Hani. Aa, base basmamış. Dostum neden base basar gibi yapıp beni kandırdın sersem? Bak keseriz ondan sonra. Garip bir komboyla kestim. Hiç sorgulamayın. Skoru aldık mı tamam deyip geçeceğiz yani. Samira tap ne oğlum? Hayır ya.
Kayıtladık adamı. İnanılmaz. <laughs> Aa, çok iyi. Vayne de varmış bizde. Harbiden şu an fark ettik bunu. Ya tapta böyle abuk subuk bir çar alacağım zaman takıma bir bahane bulmam gerekiyor, tamam mı? Laf etmesinler diye. İşte pick istiyorum mesela, vermiyorlar. Öyle olsun deyip öyle pickliyorum. Yani millet laf atıyor abi. Çok laf atıyor üst koridora tank almayınca. Bir alıştıramadık. Bir alıştıramadık. Nasıl alışmış da olmanız lazım. Ne böyle Samira Mamira garip oluyor. Nasıl keseceğim ben size? Yet lan! Hayır ya. Çalıda. Güçlüler. Yapacak bir şey yok. İki ben keseceğim bunu ya. Tamam, o ölecekti o Warwick. Ben ona çok kuruldum. Word arkadaşlar. Warwick öldüyse Word'tür. Bu 7 level olmuş. Vay be. Biz bayağı uzun bir süredir lane'de yokuz o zaman arkadaşlar, anladım. Adam 7 olmuş oğlum. Biz bunu 5 bıraktık. Ulti basamadı bile. Tepki veremedi adam. Gayet iyi. Şimdi biraz bir kuleye vuralım. Önce wave'e vuracağım. Zaten Warwick'in botta olduğunu biliyorum. Ama işte farm bitti. Bir barikat daha istiyorum. Sonra beni kovalarsa yine kesebilirim ya. Kovalar mı? Kovalayabilir. Bir tane alıp kaçacağım da oğlum sen dur dur. Heh. Dişlik ama alacağım da para çıkmıyordu. O yüzden aldım. Senlik değil yani. Arkadaşlar RP'ler, VP'ler zamlanacak ve ayın 30'una kadar ekstra bonuslarla satılıyorlar şu anda. Fiyatlar uçmadan TR, EU West veya NA nerede oynuyorsanız sponsorumuz hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda burada da çekilişler kısmı var. Burada Adro'yu bulamayabilirsiniz. Biz Zero olarak diğerlerine göre biraz daha pahalı bir çekiliş açıyoruz. Buradan çekilişe de katılabiliyorsunuz. Video devam ediyor.
Hiçbir şeyim tutmadı adama ya. Çok hızlı koşuyor. Burayı dive mive bir şey atabiliyor muyum? Atamam oha. Kayla dive mi atılır? Ayı. Nasıl atacağım dive'ı buna? Açılın bakalım, öyle bir dalalım. Zor. Bunu kesmek zor. Daha ultisi var. Bir push daha. Kule altında farm alamıyor. O yüzden pushlarsam iyi oluyor. Güzel. Oğlum o da gidiyordu. Çok iyi. Ucundan kaçtı ya enti. Yani ultisi yokken bir dive olabilir. Aslında. Ama canı kıvamına getirmemiz lazım. Kıvamı da bayağı bir az. Daha vuracağız. Ya. Bu nasıl bir ölmek? Bu nasıl bir anlakidir ya? Bir kuleye vuracağız tabi. İlk kuleyi ben de istiyorum. Bot da istiyor ama muhtemelen ben alacağım. Bir tane daha vuruyor sandım kule için. Yeter ya Ignite. Aynen öyle. Hesaplayıp attım. Yetmese kudururdum bak. Harbi kudurduğum an burası olurdu. Kuleyi de aldığım için worth arkadaşlar. 2 kill aldım, 1 kill verdim gibi düşünün. Ben artık kulemi aldım. Tapı kazandım zaten ortada. Artık kill toplamak istiyorum kibir için. O yüzden takımın yanına katılacağım. Birazcık fight'lara gideceğim. Kayle'ı bırakacağım. Başı boş kalsın. Kassın. Late'de zaten tek atacağım onu. Problem değil. Ben kibirlerimi kasayım. Lane'leri bir geri düşüreyim. Rakip lane'ler çok iyi durumda. At ultini. At lan ultini. Sejuani.
At stun oğlum. Takım biraz yavaş oynuyor ama fark ediyorlar yani Samira'ları olduklarını. Şaşkınlar onlar da. Tamam sen git yardıma kardeşim. Yardımsever iş insanı. Git yardıma sen.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Oo, keser ki o da bunu.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
İyi birebir.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Çöpe giden bir ulti.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Rift'i de aldım. Güzel haber. Güzel haber. Aa! Güzel bir skor. Minimap'ten tıkladım yanlışlıkla. Gördüm onu. Gel lan buraya. Ya Syndra sen mal mısın artık? Oynasana oğlum. Mide git. Geldim bile ben. Tier 2 yemeğe geldi ya işe yaramaz insan tanesi. O yüzden buna tier 2 vermemem lazım benim. Ben git ya kanka. Nasıl yollayacağız seni? Şöyle alıvereyim ben kanka, ne yapayım? En azından Soraka'yla da bölüşmedik. İlk kişi yedik. Eyvallah. İyimser denemeler bunlar Akali'm. Kafana 500 yiyene kadar herkes iyimserdir.
Bir rakip katledildi.
Soraka gördü büyük oyunu. Artık bizle takılıyor. Ne oluyor lan? Güzel bir skor. Bu kadar kanka. Hadi beynim benim. Koçum vur oyna şuraya. Aferin, tamam, oynamaması da başarı. Helal olsun, ne güzel oynamadın lan oraya. Arkadaşlar dostum. Karşıda tank yok. Daha doğru düzgün zırh alan yok. O zaman ne yapıyoruz? Domine'yi geciktirebiliyoruz. Geciktirelim. Hemen şuradan şundan alalım. Oh, it's crazy. Dur hatta. Alo. Girişimci burada mısın ne? Bana garip bir fikir.
Ha.
Arda girişimci adam burada mısın şu anda? Videodayız. Dün bana bahsettiğim fikri izleyicilere sormak ister misin?
Yeah.
Abi sen şundan açsan güzel olabilir.
Ne o?
OnlyFans değil.
He, şey mi diyor?
Hayır hayır, OnlyFans değil.
<laughs> Ya o değil. Abi o video şeyini mi diyor?
Arda dur, ölüyorum. 2. O video şey OnlyFans değil. Tamam, 4'te 4. 5'te 5. Tamam, bunun üstüne söylenir. Yapıştır.
Koçluk mu abi o ne o?
Evet. Arda koçluk yapsana abi, satsana sen dedi bize. Videolar hazırlayalım öğreticilere, oturalım dedi. Lig atlama rehberi, Caitlyn rehberi, Samira rehberi, bilmem ne rehberi. O varmış ya sitelerde. Millet öğrenci oluyor, adını bilmiyorum.
Aynen aynen.
Ne oluyor lan sesine?
Şey abi Udemy falan.
Çok kötü ya. Ha, aynen o tarz girişimci fikirle geldi bize. YouTube'a gitmeyecek videolarla böyle. Olabilitesi CC atmasa bir penta daha geliyordu. Bu fikri not aldık. Bu konudaki yorumlarınıza ayrıca dikkat edeceğiz. Yorumlara zaten bakıyoruz. Öyle bildiğin öğretici zaman da LOL yapardı, hatırladın mı öyle videoları? Nasıl daha iyi takım oyuncusu olursun? Nasıl Caitlyn oynanır? Samira'yla nasıl lig atlarsın?
Evet, evet.
Bizim başlık da hazır ya. 55.000 sıfır lose kaybetmeden Diamond'a çıkan, West'te 70 bin 3 gün 4 günde kasan Master'a. Adamdan koçluk. Ama taptan <laughs> koçluk.
Abi koçluk da isteyen çok oluyor ya.
Evet vardı işte, çok soruyorlardı hatırla yayınlardan, böyle bir çözüm olmuş olabilir o işe de. Yoruma yazarlar artık bizimkiler.
Aynen öyle.
Senin sesin Arda bok gibi geliyor.
Çok az mı geliyor?
İnternetin rezalet durumda.
Abi işte. Abi, o zaman yapacak bir şey yok.
Oo.
Bastım W'ya da. Önce Q sonra W bastığım için oyun birini seçti haliyle. Seju koy Q ultiyi oğlum. Red öldü. <laughs> Red tahsiller etkileşimi. Ama o videolarda mesela o tarz siteler kullanmayanlar için belirli bir katıl üyeliğinin üstüne yükleyebiliriz YouTube'a. Dediğin mantıklı.
Aynen. Abi orada bayağı vardı bu arada yükleyen.
Aman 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 aman. İletişim kurabilsek çok çok iyi bir çocuksun da. Senin ses biraz gitgelli. Niye senin internet patladı ya?
Bence uygulama pat.
Oğlum tek atıyor ya bu Samira. Tek atıyor kanka. Evet arkadaşlar, Samira Tapal'ın ve klavyeye oturun. Koşuk bu kadardı. Ama ben orada şimdi like abone isteyemeyeceğim. Oğlum o benim doğal ortamımın dışında bir yer orası. İzleyicilere selam falan da gönderemeyeceğiz orada. Aa ne nasıl yemedi Q mu? Bilerek adam bana biraz vursun da inanıp oynasın dedim. Ama ben şimdi çok kızdım işte. %100 kriti şu an mı ulaşıyoruz aynen. Zırt da almaya başlamışlar. Akali Zhonya alacak. Warwick Ninja tabii çivili çekmiş. Kayle Zhonya alacak. Poppy de başlamış zırhlara. Şimdi bir delici üstünlükle bitirelim bu oyunu. Bu arada ilk girişim fikri de yine tişört yapma işi Arda'dan gelmişti. Güzeldi. Çok güzeldi. Bakalım bu ne olacak. Veya yeni merchler falan mı yapsak bir ya bilemedim. Düşünelim. Girişim Era. Era'yı giydirelim hatta Era demişken. Mankenimiz de Eray olsun. Hala iddia ediyorum. Ördek çorabı çıkartırsak güzel olabilir. Sarı sarı böyle Adro logolu. Tank vs AP Assassin. Bir tank her zaman bir Assassin'i yener. 1v1'de 7 Sejuani adamı. 2-4. 1-4 oynuyor. 16'ya 9 Akali'yi kesti. 1-4 Sejuani bak. İnanılmaz. Ve her şeyini kullandı adamlar yani. O zaman maçı bitirme vakti gelmiş. Adam patladı.
Aa, W'ye basamadım. Kayle ultisi yok. Penta gelir ha hepsi doğarsa. Kadim alalım lan. Kadim alalım. Kadim alak. Yazıyorum da yemiyorlar. Yemiyorlar. GG VP.